Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz hücre. Hücrenin tarihsel gelişiminden genel olarak bahsedip sonra hücrenin prokaryot ya da ökaryot olarak farklılaşmalarından bahsedeceğiz. Şimdi buraya baktığımız zaman ilk Robert Hooke tarafından bulunmuş ve daha sonra bunun geliştirilmeleri gerçekleşmiş. Şimdi şurası çok önemli değil. Şuraya bakalım. Şimdi burada baktığımız zaman Anton van Leeuwenhoek geliştirdiği mikroskopla bakterileri, mantarları, sudaki canlıları ve damarlardaki hücreleri gözlemlemiş ve bu teoriye göre birkaç tane durumdan bahsetmiş. Bunu biz hücre teorisi olarak adlandırıyoruz. Bütün canlılar hücre ya da hücrelerden oluşmuştur. Yani bizim etrafta gördüğümüz canlı olarak adlandırdığımız tüm canlılar hücre veya hücrelerden oluşmuştur. Burada çok önemli bir durum var. Direkt hücreden oluşmuştur diyemeyiz. Çünkü bazı canlılar bir hücreli, bazı canlılar çok hücrelidir. Bir hücreli bir canlı için sen hücre diyebilirsin ama çok hücreli bir canlı için hücre diyemezsin. O yüzden ne demen gerekiyor daha doğru olması için? Hücre veya hücrelerden oluşmuştur demen gerekiyor. Şöyle altını biraz çizelim. Hücre ya da hücrelerden oluşmuştur. Doğru kavram bu. Bütün canlılar, hücreler, canlının temel yapısal ve fonksiyonel birimleridir. Yani şöyle düşünün. Bizim elimizde bir canlı varsa bunun en küçük hali, en yapısal hali ya da fonksiyonel kullanılabilir hali nedir derse eğer hücredir diyeceğiz. Hücreler canlının temel yapısal ve fonksiyonel birimleridir diyoruz. Hücreler daha önce var olan bir hücrenin bölünmesiyle oluşur. Yani yoktan var olmam gibi bir durum söz konusu değil. Elimizde bir hücre vardır. Bu hücrenin bölünmesiyle ayrı ayrı hücrelerin oluşması gerçekleşir. Yani her hücre kendinden bir önceki hücrenin bölünmesi sonucunda oluşur. Bunu da unutmuyorsunuz. Kalıtım materyali ortaya konup yavru hücrelere aktarılır. Şimdi burada ne demek istiyor derseniz eğer. Şimdi elimde bir tane hücre olduğunu düşünün. Bunun bir kalıtım materyali var. Yani DNA dediğimiz bir durumu var. Eğer bu hücre bölünecekse DNA'sını eşliyor. DNA'sını eşliyor ve tek DNA'dan iki DNA'ya çıkmış oluyor ve bunun sonucunda bakıldığında ne oluşacak derseniz eğer iki tane hücrenin oluşmasını ve DNA'ya sahip iki hücrenin oluştuğunu göreceksiniz. Burada renkleri farklı çizdim sadece anlayabilmeniz için ama bundan önceki dersimizde zaten şunu söylemiştik. Hücreler yarı konumda, DNA'lar yarı konumda eşlenir demiştik. Yani şu şekilde bir durumun olması daha doğru bir duruma yol açabilir. Şimdi elimde bir hücre var. Bu hücrenin bir DNA'sı var.
Bu DNA eğer bölünme gerçekleşecekse kendisini eşleyecek dedik. Kendisini eşlemeden önce ne yapması gerekiyor? Bu sarmal yapının düz yapı, yani doğrusal yapı haline gelmesi gerekiyor. Doğrusal yapı haline geldikten sonra gençler eski DNA'mız bulunacak. Yanına yeni DNA'nın geldiğini göreceğiz. Yani bu durum yarı kordonlu eşlenme dediğimiz durum olarak adlandırılacak ve burada baktığımız zaman hücreler kalıtım materyallerini ortaya konup yavru hücrelere aktarılır. Yani yavru hücrelerine baktığımızda ne yapıyor? Kalıtım materyallerini aktarmak zorunda. Metabolik tepkimeler hücre içerisinde gerçekleşir. Yani ben bir dehidrasyon ya da bir sentez olayı gerçekleştireceksem bunu hücrenin içerisinde gerçekleştirmem gerekiyor diyoruz. Şimdi prokaryot hücrelere baktığımız zaman, prokaryot dediğim zaman aklınıza gelişmemiş hücreler gelecek. Yani bir hücre gelişmemişse, bir hücreye baktığımızda bu hücrede organellerin sayısı çok azsa, hatta sadece bir tane organel varsa, içerisinde gelişmiş yapıların bulunmadığını görüyorsak biz prokaryot hücrelerden bahsediyoruz diyeceğiz. Zarla çevrili çekirdeği olmayacak ve organelleri bulunmayacak. Yani benim hücremin içerisinde çekirdek olmayacak. Çekirdeğin olmaması, bak burası çok önemli. Çekirdek yoksa kalıtım materyali yoktur kesinlikle diyemeyiz. Yani gençler, benim hücremin çekirdeği yok diye bunun kalıtım materyali yoktur şeklinde bir şey söyleyemiyorum. Çekirdek vardır. Çekirdek olduğu için gençler, daha doğrusu çekirdek yoktur ama sitoplazmaya, hücreyi şöyle düşünürsek eğer, bir yapı içerisinde olmasa da sitoplazmaya dağınık olarak bir DNA'sı, halkasal bir DNA'sı vardır deriz. Daha sonra kalıtım materyali ne dedim? Sitoplazmaya dağınık halde bulunur. Tüm metabolik faaliyetlerini sitoplazma ve hücre zarındaki yapılarla gerçekleştirir. İçerisinde ribozom dışında, şuraya bir ribozom organeli çizersek eğer, ribozom dışında bir organeli bulunmadığı için bunun tüm metabolik olayları sitoplazma, yani hücre içerisindeki sıvı kısımda gerçekleşiyor ve bu sıvı kısma baktığımız zaman ne olacak? Burada dediğim gibi tüm metabolik olayların gerçekleştiğini göreceğiz. Şunu tekrardan söyleyeyim. Burası çekirdek değil, unutmuyorsun. DNA, halkasal DNA olarak adlandırdığımız yapıdır diyoruz. Yani tekrar söyleyelim. Bizim prokaryot hücrelerimizde çekirdek yok, zarlı organel yok, kalıtım materyali sitoplazmaya dağınık. Hücre içerisinde organel bulunmadığı için, tek organel ribozom bulunduğu için bunun dışındaki tüm olaylar hücrenin sitoplazması içerisinde gerçekleşir diyoruz. Şimdi önemli olan, yani karmaşık olan burada birazcık daha ökaryot hücre. Zarla çevrili çekirdek ve organelleri bulunur. Yani burada baktığımız zaman sitoplazması var, DNA'sı var ama DNA'sı çekirdeğin içerisinde. Kloroplast, mitokondri, Golgi gibi organelleri de var. Bakteri ve arkeler hariç tüm canlılar ökaryot hücre yapısına sahiptir. Yani benim burada şunu söylemedim size. Şöyle bir söyleyeyim. Prokaryot hücreler, az önce bahsettiğimiz prokaryot hücreler ikiye ayrılıyor. Bakteri ve arke. Bakteri ve arkeler hariç diğer bahsedeceğim hayvan, bitki, protist alemi, mantarlar gibi canlılardan bahsedeceğiz. Bunlar ökaryot canlılar olarak adlandırılıyor. Sadece iki canlı, yani bakteri ve arkeler prokaryot, diğer bahsedeceğimiz canlılar ökaryot olacak diyeceğiz. Ökaryotlarda hücre zarı var, sitoplazma ve organeller var ve çekirdek olmak üzere 3 tane kısımdan oluşuyor bizim ökaryot dediğimiz canlı. Şimdi burada önce hücre zarının yapısından bahsedeceğiz. Şimdi şunların her birine biz fosfolipid diyoruz. Fosfolipid yani yağ türevinde yağın farklılaşmasıyla, yağın farklı bölümleriyle, yani fosfat birleşmesiyle oluşan yapı fosfolipid. Şimdi şuraya baktığımız zaman, yani şu yapı fosfolipid tabaka oluyor. Şuraya çizdiğim kısımda bunun fosfatı olmuş oluyor. Bunlar dışla temas halinde olanlar, şunlar ise dışla temas halinde olmayanlar. Burası suyu seven baş olarak adlandırılıyor. Şunlar ise sudan kaçan kuyruklar. Yani bunun bir diğer adlandırılması suyu seven baş hidrofil, sudan kaçan kuyruklar hidrofob olarak adlandırılıyor diyoruz. Ve bunlar gördüğünüz gibi şöyle ortadan ikiye bir çizgi çekersem eğer iki sıra halinde bulunuyorlar. Yani üstte bir sıra tabakası, altta bir sıra tabakası bulunuyor ve bu yapılar dediğim gibi yuvarlak kısımları suyla temas halinde olanlar, uzun çizgi halinde olanlar ise suyla temas halinde olmayanlar. Bu kısım bize fosfatlı yapıyı, aynı yapıyı veriyor ve Gliserol yapısıyla birleşmesi ve aynı zamanda yardımcı kısımların olması. Aşağısı ise yağ asidi dediğimiz yapılar oluşturuyor. Yani yağ asidi kuyruklarının birleşmesini oluşturuyor diyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman burada bize ne göstermiş? Fosfolipidleri göstermiş. Yani şu yuvarlakların her birine fosfolipid diyoruz. Çift katlı lipid tabaka olduğunu bileceksiniz. Hücre zarımız çift katlı lipid tabakadan oluşuyor. Alttakiler yağ asidi kuyrukları olarak adlandırılıyor. Unutmuyorsun. Diğer kısımlara baktığımda ise şimdi burada lipide bağlı karbonhidrat varsa glikolipid ucu. Yani şöyle düşünün. Bu bir lipid. Fosfolipid yapısına sahip bir lipid. Bunun ucuna bir bağlantı gerçekleşirse ve bu bağlantı glikoz, yani glikozlu, yani karbonhidratlı bir bağlantı olursa o zaman biz buna glikolipid diyoruz. Eğer ki burada proteine bağlı karbonhidrat olursa, yani karbonhidratın üzerinde, proteinin üzerine bir karbonhidrat yapısı gözlenirse buna da glikoprotein ucu diyoruz. Glikolipid, glikoz artı lipid, glikoprotein, glikoz artı proteinin bağlanmasıyla oluşuyor. Ve bu yapılara bakıldığında ne görevde kullanılıyor derseniz eğer, özgüllük, yani burada hücrenin belli bir yapısının olması, hücrenin kimi içeriye alıp kimi içeriye almayacağını, hücrenin belli bir düzeninin olmasını sağlayan yapı glikolipid dediğimiz yapılar olacak. Ve bu yapı hareketli bir yapıya sahip, yani baktığımızda akıcı mozaik zar olarak da adlandırılıyor. Şöyle göstereyim. Ben buna aynı zamanda, unutmuyorsun bunu da, akıcı mozaik zar diyorum. Bu yapı hareketli bir yapı dediğim gibi ve hücrenin etrafını saran bir yapı olmuş olacak diyoruz. Şimdi hücre zarının özelliklerinden bahsediyor. Hücre zarı içinde dedik esnek bir yapı, yani akışkan bir yapıya sahipse zaten sert bir yapıya sahip olmaması gerekiyor. Esnek bir yapıdır. Hücreyi dağılmaktan korur, hücreye şekil verir. Yani şöyle düşünün, içerisinde bir sitoplazma var. İçerisindeki sitoplazmaya baktığımız zaman bu sitoplazmadan etrafa dağılmaması için etrafının bir zarla kaplı olması gerekiyor. İşte bu zarı biz hücre zarı olarak adlandırıyoruz. Fosfolipid tabakası akıcıdır ve sürekli hareket halindedir dedik. Protein molekülleri ise fosfolipid tabakasının yüzeyine ya da ara kısmına tamamen gömülü halde bulunuyorlar. Ve bu protein yapıları dediğim gibi seçici geçirgenlikle ilişkili olan yapılar oluyor diyoruz. Şimdi burada glikoproteinlerin özelliklerinden bahsetmiş. Glikoprotein neydi? Glikoz artı Protein yapısı bize glikoprotein dediğimiz durumu veriyor. Yani proteinlere glikozlar bağlanırsa eğer glikoprotein dediğimiz yapının oluştuğunu görüyoruz. Hücrelerin birbirini tanımasını sağlıyor. Yani benim hücrem için uygun mu değil mi? Benim hücremle tanıdık mı değil mi? Ona göre bakarım, ona göre içeriye almam gerekiyorsa alırım, içeriye almamam gerekiyorsa almam gibi düşüneceksiniz. Yani bizim hücrelerimiz birbirini tanıyorlarsa içeriye alıyorlar ama hücreye yabancıysa hücre onun zararlı bir yapı olduğunu düşündüğü için içeriye almıyor gibi düşüneceksiniz. Hücreler arasındaki koordinasyonu, yani aralarında bir bağlantı olması gerekiyor. Bunu yapalım, yapmayalım, şöyle olsun ya da böyle olsun şeklinde bir koordine şekilde hareket etmeleri gerekiyor. Seçici geçirgenlik, bundan bahsettim az önce. Her hücreye her gelen yapıyı içeriye almaz. Önce bir bakar, seçer, uygun mu değil mi? Uygunsa içeriye alır, uygun değilse dışarıda bırakır. Haberleşmeyi sağlar, hücreler arasında belirli bir iletişimin olması gerekiyor. Yani bana şu hücre geldi ama benim için uygun değil, senin için uygun olmayabilir. Ya da bana şu hormon geldi, benim için uygun değil, senin için uygunsa bak al gibi şeklinde haberleşmeler olabilir. Antijenik özellik gösterir, hücrenin kimliğini oluşturur. Bu antijenik özellikten dolayı organ nakilleri dediğimiz yapılar, yani organ nakilleri dediğimiz olayların devamlılığının olması ya da olmaması. Yani şöyle söyleyelim, organ nakillerinde her organ naklinin tutması gibi bir durum söz konusu olmuyor. Eğer bireyler arasında bir benzerlik varsa, protein benzerliği varsa o zaman bu tutuyor. Ama %100 tutuyor gibi şeklinde bir şey söyleyemiyoruz. Organ nakli olduktan sonra vücut organı kabul etmiyor şeklinde bir durumla da karşılaşabiliyor. O yüzden bu antijenik özellik gösterir anlamına geliyor. Hücrenin kimliğini oluşturuyor, unutmuyorsunuz. Yani hücrenin ne olduğu, hangi hücre olduğunu belli eden şey hücre zarındaki glikoproteinler oluyor. Hücre zarında bulunan glikolipid ve glikoprotein oranı hücrenin özgürlüğünün bağlanmasına ya da oluşmasına yardımcı oluyor diyoruz. Şimdi şuna bakalım, bir hap bilgi vermiş burada. Burada şimdi kolesterol dediğimiz şey bir steroid türevidir. Yani steroid dediğimiz yapının alt başlıklarından biridir diyebiliriz. Ancak kolesterol hayvansaldır. Hayvansal olduğu için bitkilerde bulunması söz konusu değil. Bitkilerde bulunmadığı için de ne oluyor? Bu hücre zarının içerisinde bulunması bunun kesinlikle hayvan hücresi olduğunu bize gösteriyor. Şimdi hücre zarında, bitki hücre zarında steroid bulunmaz diyemem ama kolesterol bitki hücre zarında kesinlikle bulunmaz derim. Unutmuyorsun. Sana steroidle alakalı bir şey sorarsa steroidli yapılar, hormonlar ya da diğer yapılar bulunabilir. Ama kolesterol dediğimiz yapı steroid yapılı olmasına rağmen Hücre zarının içerisinde bulunmuyor. Peki hayvanlarda bulunan bu kolesterol yapısı ne işe yarıyor derseniz eğer hücrenin esnek olmasına yardımcı oluyor ve hücrenin belli bir şeklinin, yani yapısındaki akışkanlığın sağlanmasına yardımcı oluyor diyoruz. Unutmuyorsun, bitkilerde kolesterol yok, hayvanlarda kolesterol var diyoruz. Şimdi önemli bir konu gençler, hücre zarından madde geçişleri. Sorularda çokça karşınıza çıkacak olan bir durum. Öncelikle ilk bakacağımız şey pasif taşıma. Pasif bir olay gerçekleşiyorsa eğer, bu gerçekleşen pasif olayda bir enerji harcanır mı sizce? Yani şöyle düşünün. Benim iki tane taşıma durumundan bahsedersem şimdi. Aktif ve pasif. Bir insan aktifse mi daha fazla enerji harcar, pasifse mi daha fazla enerji harcar dersek eğer, pasif insanlar daha az enerji harcar. Yani burada ATP kullanımı yok, enerjisiz. Ancak aktif insanlara baktığımızda bunlarda ATP kullanımı vardır. Aktif taşıma ATP enerjisiyle, pasif taşıma kendiliğinden, yani hiçbir enerji olmadan ısı enerjisiyle sadece gerçekleşmesini sağlar diyoruz. Hücre zarından geçebilecek büyüklükteki molekülleri taşır. Şimdi burada bir baktığımız zaman şöyle bir tablo çizeyim önce size ben. Şimdi bizim hücre zarından geçebilecek, öncelikle şunu söyleyelim. Madde geçişleri diyelim. Küçük moleküller, yani monomer ya da inorganik olanlar, küçük moleküllerin geçişi ve büyük moleküllerin geçişi. Büyük moleküllerin geçişi olarak göreceğiz. Küçük moleküllerin geçişini aktif taşıma ve pasif taşıma olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Pasif taşımayı da kendi arasında difüzyon, basit difüzyon da diyebiliriz. Kolaylaştırılmış difüzyon ve osmoz olmak üzere 3 başlık altında inceleyeceğiz. Tekrar ediyorum. Küçük moleküllerin geçişini ikiye ayırıyorum. Aktif taşıma, pasif taşıma. Aktif taşımanın bir alt başlığı yok. Direkt bundan bahsedeceğim. Ancak pasif taşımanın 3 tane alt başlığı var. Basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon ve osmoz olmak üzere pasif taşımanın 3 tane alt başlığı olduğunu bileceğiz. Büyük moleküllerin geçişi ise egzositoz ve endositoz olacak. Endositoz da kendi arasında fagositoz ve pinositoz olacak.
Yani büyük molekülleri ve küçük molekülleri iki durum altında inceleyeceğiz. Bunları aktif taşıma, pasif taşıma, büyük molekülleri endositoz, egzositoz olarak inceleyeceğiz ve bunların ayrıntısına bir sonraki dersimizde devam edeceğiz gençler.